Arap News gazetesinde Türkiye'de gelişen en son olaylarla ilgili bir makaleniz yayınlandı. Makalede yolsuzlukların kararının yargı olduğu, bu bahaneyle ülkede kargaşa ve bölünmelere izin verilmeyeceği, Fethullah Hoca Efendi ile Başbakanımız arasında bir birlik olması gerektiği detaylı anlatılıyor inşallah.
Yaklaştır. Bir daha neler anlattım anlat.
Tabii inşallah. Yolsuzlukların kararının yargı olduğu, bu bahaneyle ülkede kargaşa ve bölünmelere izin verilmeyeceği, Fethullah Hoca Efendi ile Başbakanımız arasında bir birlik olması gerektiği detaylı açıklanıyor.
İnşallah Cenab-ı Allah Fethullah hocamızın kalbine ferahlık versin. Başbakanımızın kalbine de ferahlık versin. Bütün Müslümanların kalplerini uzlaştırsın.
İnşallah.
Allah Müslümanları felaketlerden korusun. Onların evlerinde, Müslümanların evlerinde, Fethullah hocamın evlerinde, talebelerin evlerinde Allah felaketlerden korusun. Başbakanımızı da Allah felaketlerden korusun. Hepsine dirlik, düzenlik, güzellik, huzur versin. Kalplerine inşirah versin, güçlü iman versin. İttihatı İslam'ı sonuna kadar götürme azmi ve gücü versin Cenab-ı Allah. Mehdi'ye asker etsin her ikisini de. Yani talebe etsin. Bizleri de onları da. İsa Mesih'e bizleri de onları da talebe etsin. İslam'ın huzurlu, güzel, sıcak günlerini görmekle şereflendirsin Cenab-ı Allah. Fethullah hocamız nur gibi insan. Tayyip hocam da nur gibi insan. Allah kalplerine hepsinde surur, ferahlık, iyilik, güzellik, barış ruhuyla süslesin ve tezyin etsin Cenab-ı Allah inşallah. Fethullah hocamızın duasını da Cenab-ı Allah katına alsın, zalimlerin üstüne çevirsin. Zalimlerin üstüne çevirsin. İslam düşmanlarının, münafıkların üstüne çevirsin. Münafıkların üstüne çevirsin. Affı tut, iyiliği emret, kötülüklerden yüz çevir diyor Cenab-ı Allah. Hükümet hırsızlardan yana olmaz. Hırsız varsa kolunu kanun kırar zaten. Hukuk kırar. Ama hakikaten bir oyun oynanmış hissine kapılacağı bir görünüm var. Daha önce de bir oyun oynanmıştı. Bu da devamlıymış gibi göründüğü için hakikaten tedirgin olmuş olabilir. Demokratik yoldan gelen bir hükümeti oyunla yıkmaya kalkmak çirkin olur. Ufak tefek oyunlarla yıkmaya kalkmak çirkin olur. Bir adam hırsızlık yaptıysa gider hırsızlıktan yatar, cezasını çeker. Dolandırıcılık yaptıysa dolandırıcılıktan cezasını çeker. Bu hükümeti bağlamaz. Bakan çocuğuysa bakan çocuğu işte bak tutuklandı. Eğer suçluysa da hapis cezası alır, değilse de bırakılır. Dolayısıyla Her hükümet döneminde böyle suçlar oluşmuştur. Skandallar oluşmuştur. Hükümeti yıkacak, devirecek bir durum değil bu. Tayyip Hocam bizzat şahsı dürüst. İslam'a, Kur'an'a saygılı bir insan. Hataları, eksiklikleri olabilir. Düzeltir. İnşallah. Ama yıkıcı bir üsluptan kaçınmak lazım.